Hanımlar merhaba. Güzeller güzeli bir elbise modeliyle geldik sizlere. İsterseniz özel günlerinizde, isterseniz günlük hayatınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kurtarıcı olacak bir elbise. Ürünün kalitesi, kumaşı, dikişi şahane. Boy uzunluğumuz neydi Arifeciğim?
135 santim.
135 santim böyle kat kat bir elbise. İçinde kumaş astar var, dışı şifon. Şöyle göstereyim kumaşımızı. Çok çok güzel, nefes alabilen, rahatlıkla yazın kullanabileceğiniz bir elbise. Çiçek desenli bir ürün. Renk seçeneklerimiz birbirinden güzel. Oranj, indigo ve üzerindeki zümrüt rengimiz var. 1-2 beden şeklinde kalıbımızı şöyle göstereyim hanımlar. Bel kısmından likralı, lastikli, kolları yine lastikli bir model. 36'dan 46 bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. İsterseniz kemersiz de kullanabilirsiniz. Şöyle arkadan da göstereyim.